Merhaba arkadaşlar, Mastercam X altı versiyonundaki torna C eksen eğitimlerimize şekildeki örneğimizle devam edebiliriz. Bu şeklimizi katı simüle ettiğimizde arkadaşlar takımımız bir kaba tornalama yapacak. Ardından finish tornalama yapacak ve C eksen uygulamasıyla alında bu şekilde bir elips şeklimizi oluşturacağız. Bu bizim en basit örneklerimizden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bu şekile ait takım yollarımız burada mevcut. Bu takım yollarının parametrelerini inceleyecek olursak, görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sekiz milimetre radüse sahip bir kaba tornalama takımı kullanılmış. İlerleme hızımız sıfır nokta iki milimetre bölü devir. Devrimiz sabit devir G doksan yedi ve bin iki yüz devir olarak kullanılmış. Kaba parametrelerimde tek taraflı alacağımız paso miktarı bir milimetre. Toplamda çapta iki milimetre alacağız. X eksenimizde sıfır nokta iki milimetrelik stok payı, Z eksenimizde de sıfır nokta iki milimetrelik stok payı bıraktık. Giriş çıkışlarımızda arkadaşlar leading kısmımız takımımızın girişi şu şekilde saat yönünde ve takımımızın çıkışı da bu şekilde tanımlanmış olacak. Dalış parametrelerine geldik. Dalış parametrelerimizi aktif edecek herhangi bir pozisyonumuz yok. Bu şekilde kalabilir. Kompansasyon tipimiz arkadaşlar takımımızın uç radüsü. Takımın üzerine çift tıkladığımda parametre kısmında göreceğimiz kompansasyon tipimiz arkadaşlar yine bilgisayar tarafından hesaplanacak. Kompansasyon yönümüz sağ yönde. Seçmiş olduğum zincir yönüne göre takımım sağ tarafta kaldığı için böyle bir tercih yaptık. Aksini seçtiğimizde zaten simülasyon sırasında hatalı olduğumuzu görüp buradan gelip tekrar kompansasyon direction'ını değiştirebiliriz. Stok tanımlamamız arkadaşlar şu anda disable, yani aktif değil. Bu parametrelere girdiğimizde ve simüle ettiğimizde arkadaşlar bu şekilde bir takım yolu elde ettiğimizi görebiliriz. Bu uygulamamızda sadece bu operasyonun postunu aldığımızda arkadaşlar şu anda bakın bütün operasyonun postunu alabilirim. Evet dediğim takdirde bütün üç operasyonun da G kodlarını almış olacağım. Hayır dediğim için sadece bu operasyonu alıyorum. Bunu kaydedelim ve postumuzu inceleyelim. Çıkan kodlarımızı incelediğimizde arkadaşlar G yirmi bir metrik çalışma sistemi bir nolu takımımı aldım. G doksan yedi sabit devirle bin iki yüz devirde saat ibresi yönünde iç parçamı döndürdüm. G elli dört parça sıfırına göre arkadaşlar bu koordinatlara girip şeklimi elde etmiş oldum.
Burada arkadaşlar yapmış olduğumuz kaba işleme sonucunda direkt G sıfır G bir kodlarıyla sonuç elde ederiz. Buradan bir önceki operasyona geçip kaba işlem yapmamış halime geldiğimde Toolpath bölümümüzden direkt çevrim takım yollarını da uygulayabilirim. Bunun avantajı nedir arkadaşlar? Az önce yapmış olduğumuz işlemde postumuzu tekrar alacak olursak vermiş olduğumuz Z pasolarını C N C tezgahına aktardıktan sonra C N C tezgahında değiştirme şansımız yok. Yani buradaki çaptaki maksimum bir milimetrelik X eksenindeki pasoyu değiştiremeyiz. Burada vermiş olduğumuz paso miktarını tekrar programa gelip programdan Depth of Cut kısmımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ve aynı şekilde X ve Y eksenindeki stok paylarını da değiştiremiyoruz. Dolayısıyla malzemenin vermiş olduğu reaksiyona göre operatör arkadaşımız Z pasolarını, X pasolarını değiştiremeyebilir. Bu durumda takım yolları içerisindeki çevrim komutlarını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çevrim komutları ile kaba tornalama yaptığınızda şeklimizi buradan buraya kadar tanımladığımda aynı takımı kullanalım. Sabit devir diyorum. İlerleme hızım sıfır nokta iki milimetre bölü devir. Spindle'ım bin altı yüz devir olsun diyorum. Ve R P M diyerek sabit devirde kesme yapıyorum. Çevrimlerime geldiğimizde arkadaşlar X eksenindeki ve Z eksenindeki paso miktarlarını görebilirim. X ekseninde onda bir, Z ekseninde de onda bir milimetre stok payı bırakıyorum. Yarı çapta alacağımız paso miktarı bir milimetre, çapta iki milimetre olacaktır. Yine giriş çıkış parametrelerimi de düzenleyip takım yolumu hesaplatabilirim. Bakın aynı sonuç göreceksiniz. Buradaki takım yolumu da yeniden hesaplayayım. Hatta üst üste çakışıyor bile diyebiliriz. Takım yolumuzu gizleyip gösterdiğimizde bu şekilde görebiliriz. Peki aradaki fark nedir? Bakın burada çıkan kodlar da direkt çevrim kodlarını görürüz. Ve bu çevrim kodları sayesinde arkadaşlar operatör arkadaşımız C N C tezgahı üzerinden direkt vermiş olduğumuz X eksenindeki bir milimetrelik pasoyu buradan edit edebilir, yani değiştirebilir.
Burada dikkat ederseniz X ekseninde sıfır nokta iki milimetrelik bir talaş payı bıraktık. Z ekseninde de sıfır nokta bir milimetrelik bir talaş payı bırakmış olduk. Dolayısıyla buradan vermiş olduğumuz paso miktarları ve finish payları değiştirilebilir. Ama ilk yapmış ol-, olduğumuz işlemde böyle bir değişikliği gelip Mastercam üzerinden yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Parametrelere geleceğiz. Depth of cut kısmımızı sıfır nokta beş bir değil sıfır nokta beş olarak değiştireceğim ve yeniden hesaplatacağım. Böyle bir farkı var. Peki bunları kapatalım. Sonrasında ne yaptık? Sonrasında bir finish uygulaması gerçekleştirdik. Finish uygulamasındaki parametrelerimizi inceleyelim. Takımım arkadaşlar böyle bir tutucuya sahip. Insert'üm yani ucundaki ucum sıfır nokta sekiz milimetrelik radüse sahip bir takım ve kompansasyon tipimiz de bu şekilde. Yine sabit devir kullandık. sıfır nokta bir milimetre bölü devir ilerleme ve bin sekiz yüz devir kullandık. Finish parametrelerine geldiğimizde de bir tane finish pasosu ve buradaki X eksenindeki pasomuzun da hiçbir önemi yok. Çünkü sadece bir adet yapacağız. Yine kompansasyonumuz bilgisayar tarafından yani yazılım tarafından hesaplanacak ve kompansasyon yönümüz sağ yönde dedik ve bu şekilde takım yolumuzu elde etmiş olduk. Aynı şekilde bu işlemi de çevrim şeklinde tanıtabiliriz. Bunun için ne yapacağız? Toolpath diyeceğiz, çevrim diyeceğiz ve buradan finish'i seçeceğiz. Aynı işlemi burada da uygulayabiliriz. Bu takım yollarına ait ayrıntılı bilgilerin tamamı eğitim setimizde mevcut. Yine farklı farklı parça uygulamalarıyla da bütün takım yolları özellikleri pekiştirildi arkadaşlar. Şimdi C eksen uygulamamıza geçelim. Burada bir C eksen uygulamamız mevcut. Parametrelere girecek olursam on milimetre çapında bir takım tercih edilmiş. Cut parametrelerine geldiğimizde yine takım çapı bilgisayar tarafından kompanze ediliyor. Kompansasyon yönümüz sağ yönde. Kontür tipimiz iki D ve buradaki pasolarımız da üç milimetre olarak belirlenmiş durumda. Giriş çıkışlarımızı aktif ettiğimizde giriş çıkışlarımızda bir radüs uygulaması var. yüz seksen derecelik bir sarmalımız var. Bu şekilde işliyoruz. İşlem aralığımız sıfırdan başladık. İnkremental şekilde yani geometriye bağlı olarak sıfırdan başlayıp eksi yirmiye kadar kestik. Clearance plane'imiz elli. Yine retract'ımız da iki milimetre eklemeli olarak tanıtılmış durumda. Simüle edecek olursam step step çalıştıralım. Bakın yüz seksen derecelik girişimizi gördük. Buradan bakın dönmeye başladım. Elips seçtiğim için arkadaşlar tabii kırık kırık bunu görebiliyoruz.
Çalıştırdığımızda bakın bu şekilde C eksenimizi döndüğünü ve tekrar giriş çıkış yapıp Z ekseninde pasoya girip işlemimizi devam ettiğimizi görebiliriz. Bu işlem için Toolpath menüsü içerisindeki C eksen komutlarından Face Contour komutunu kullandık. Şimdi yapmış olduğumuz uygulamayı katı simüle edelim. Çalıştıralım. Finish uygulaması.